Selamlar herkese, ne habersiniz? Bu ormanı hatırladınız mı? İhtimaller fazla. Biraz da şöyle devam edelim. İhtimaller fazla. Zaten bu pandemi süreci her şeyi bozdu neredeyse. Hatırladınız mı? Tam bir sene önce bugünlerde 21 Ocak'ta hatta yayınladım videoyu. Ki 18'inde çekmiştim videoyu. Bu zamanlarda buraya bir tane video çekmiştim. Ve size orada demiştim ki 2021'de. Evet demiştim ki ben geri geleceğim. Burada çekmeye çalışacağım. Nasip olursa dedik ve evet. Buradayım. Bu mini ormanımıza tekrardan merhabalar diyelim. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Sanırım burası video çektiğim yerde. Sanırsam bura olabilir. Bakalım bura diye <laughs> düşünüyorum. Çünkü telefonu sabitleyebileceğim bir tek o yer vardı. Orası vardı yani. Selamlar. Bu 2022'nin ilk videosu olabilir. Yani ilk videosu olarak kabul edebiliriz diye düşünüyorum. <laughs> Burnum da yine beyazlamış. Zaten bu arada eskiden yol geçmezdi. Şimdi de yol geçiyor. Öyle bir durum var. O zaman aynı şöyle yapmıştım. Bu mont demiştim. Hani bir beden büyük falan alın demiştim. Belki diğer tarafımda bayağı farklı olmuş olabilir. Yanaklarım, gıdıklarım şişmiş olabilir. Çünkü sonuçta bir sene geçiyor. İşte böyle bir video çekmek istedim. <laughs> Burada hatta şey demiştim. Şu montun büyüğü bedeni falan, şu montun büyüğü bedeni falan demiştim. Ama şöyle bir bakalım. Bayağı bir farklılık var gördüğünüz gibi. %100 hatlarında. Yahut başka yerlerde, çenede falan. Tabi senede insan değişebiliyor. Değişme özelliği var insanların. Evet değişebiliyoruz. Bu videoyu da öyle çekmek istedim. Burasının anısı hatırası olarak. Çünkü o zaman öyle demiştim. Ve nasip oldu Allah'a şükür. Bakın buradayız şu an. Tam aynı zamanlarda, aynı hafta falan olması lazım şu an. Tam 365 gün. Tabi bu da ayrı bir insanı mutlu ediyor. Bomba videolarla uzun bir süre bir video şeyine gireceğim. Çalışmasına gireceğim. Bomba bir tane video gel. Bomba bir tane videonun gelmesini umuyorum. O videoda görüşmek üzere. O zaman o videoda görüşmek üzere. <laughs> Kendinize iyi bakın diliyorum. Umarım güzel bir kış geçirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.